Çizeceğimiz parça bu. Hemen buna new, buraya hiç dokunmadan direkt part bir çizim sayfamızı açıyoruz. Bu parçayı alt tarafından çizeceğim ben. Top plane'den. Daha rahat olacağını düşünüyorum. Top plane'i seçiyoruz. Buradan hocanın dediği gibi extrude'dan sketch'e hiç girmeden direkt extrude seçeneğiyle çizime başlıyoruz. Her zaman yapacağımız olay ilk başta extrude'a ya da sketch'e başladığımızda sketch view yapmamız bize her zaman kolaylık sağlar. yetmiş çapında bir daire, bir kere tıklayıp çapını veriyoruz. Bunun et kalınlığı on sekiz santimetre verilmiş. on sekizde girdiğimiz zaman ilk extrude'umuz bitmiş bulunmakta. Bunun uç kısımdaki burayı yapmak için içeriden girmiş bir tane daire e, dikdörtgen yaparak çizmeyi düşünüyorum ben. Daha da rahat oldu bunun çizimi. Top plane'i seçip extrude atıyoruz. Yine sketch view atıp rastgele bir rectangular atıyoruz. Bu rectangular şu çizgiye simetrik olması lazım. Tam olarak ortaya oturtmak için simetrik komutu var burada. Bunu kullanmak için bize neye göre simetrik yapacağımızı belirtmek için bir tane center line lazım. Bunu da bu şekilde çiziyoruz. Sonra simetrik komutuna basıp nokta center line artı ona simetrik olacak nokta birbirlerine bu şekilde bunları yerleştiriyoruz birbirine. O zaman bunumuz kaçmış? otuz iki. Bunun biraz içeri girmesi yeterli bizim için. Şuradaki kaçıklık çıkmasın diye. Bunu da extrude ettiğimiz zaman et kalınlığı bunun on iki milim. Evet, eksik bir şey yaptık şimdi. Mesela şuradan şu oraya olan uzaklığını vermedik. Direkt bunun sağ klik Edit Definition yaparak Extrude Edit Definition yapabiliriz. Ya da buna OK diyoruz. Extrude'un içine girip Sketch'in üstüne sağ tıklayıp Edit Definition dediğimiz zaman Sketch sanki hiçbir şey yapmamış, sıfırdan başlamış gibi Sketch'in üzerinden oynamalar yapabiliriz. Buradan şu noktanın şunun olan uzaklığı diyorum. kırk beş olması lazım. kırk beş. O zaman şunu biraz daha şöyle içeri kaçırabilirim. Bu kadar girmesine gerek yok. Az da olsa çok da olsa fark etmez. Sketch birden bakıyorum yanlış bir şey var mı diye. Yok. OK dediğim zaman Extrude'u on ikilik attı. Yaptığım düzenleme göre de düzenlemeleri yaptım. Link eğimli şu uzvu çizmemiz için bana bir tane eğimli bir plane lazım. Plane komutuna giriyorum. Buradaki şu köşeyi seçiyorum. Otomatik olarak bir tane plane açtı köşeye. Ama bana bunun gördüğünüz gibi hiçbir şekilde açı bir değeri gelmiyor elime. C T R L'e basılı tutup bu surface'i seçiyorum. Otomatik olarak bana bir açı referansı verdi. Üzerinden istediğim gibi açıyı oynayabiliyoruz. Buradan tek kırk beş derece açıya girelim. OK'ye bastığım zaman plane'imiz tamam. Datum olarak gözüküyor buradaki komut. Tree, e, Model tree'de. Buna extrude attığımız zaman buradan devam edelim. Bu şekilde. Rastgele bir rectangle atalım yine. Bu rectangle'ın istersek constraint'le şuraya yapıştırabiliriz. İstersek az önceki bir simetrik komutuyla tam ortaya gelecek şekilde ayarlayabiliriz. Ama şuranın tam ucunu ayarlamak için sıkıntı olduğu için simetriyi değil de constraint'i kullanacağım ben. Constraint dedim. Bu nokta dedim. Şunun şu noktasına gelmedi. Noktaya tamam. Çıkayım o zaman. Constraint diyeyim. Şu noktamız noktaya tutamam.
Bu nokta o noktaya. Şu noktada direkt constraint ile şu çizgiye dediğim zaman bu tam oraya yapıştı. Sonracıma bunun uzaklığı altmış bir milim. Sonracıma direkt extrude'umuzu atalım. Geri gelsin şöyle. Extrude'umuzun on iki milim aşağı doğru. Buradan değiştirebiliriz hemen. OK dediğimiz zaman extrude'da bitirdi. Uç kısmını sketch'te yapmadım. Orasını şu kısmı full round'la yapacağım. Şu içerisinde e, extrude cut'la yapacağım. Yani uğraşmayalım ama yine burayı üzerine extrude diyorum. Bir tane circle. İkinci circle'ı çiziyorum ve R R'yi yakaladığı zaman bunlar ikisi de eş merkezli, aynı çapa sahip iki merkez şey oluyor. Sadece bir tanesinin değerini bul-, girerek değiştirebiliyorum ama sadece bir tanesinin çapa ölçüsü çıktı, diğerininki çıkmadı. Bunun da on iki olması lazım. on iki. Uzaklık yirmi sekiz. Şurası da yirmi sekiz miydi? Yanlış yaptık sanki. yirmi sekiz. iki yüz yirmi sekiz yapmışız. sekiz. Şimdi bize bir ölçü daha lazım. Şu noktayla şuranın arasındaki ölçülendirme lazım bize. on yedi milim diyor. Şimdi bunu yaparken buradan yeniden bir normal şeysine giriyoruz. Send tam merkezine tıklıyoruz. Burada çizgiyi seçmeye çalışıyorum ama bana sıkıntı çıkartıyor. O yüzden şu noktayı seçiyorum. Mouse'un orta topuna nereye istiyorsam oraya, tam olarak neresini açın istiyorsam oraya basıyorum. Yani şu ikisinin arasındaki açıyı istiyorum. Şu kısma bastığımız zaman, istiyorsanız deneyelim onu. Şuradaki açıyı şeyi çıkartıyor, ölçüyü çıkartıyor. Yani bizim tam şu araya bastığımız zaman o sıkıntıdan da kurtulmuş oluruz. Yani bize şurada bir tane uzunluk lazım. Şeysini programa söylemiş oluyoruz. on yedi milimmiş. Bunda on yedi girdiğimiz zaman line'la da Tangency'yi tam teğeti yakaladığımız zaman bize sıkıntı çıkartmayacak bu. Sonracıma kırmızı noktalar gösterdi. Bu diyor kapalı değil. Bizim içerideki trim komutuyla delete segment şu şekil çizgi halinde şunların hepsini, çizginin geçtiği her yeri kesecek. Kesti. Bastığım zaman bakıyorum kapalı. Zaten bu renk geldiyse kapalı bir şey haline gelmiş demektir. Buradan aşağı doğru olacağını ve kesim yapacağımı belirtiyorum. Ve hepsini kesmesini istiyorum. Tamam dediğim zaman burası bitiyor. Bu şu taraftaki round'umuz var. Onun açısını zaten on altı on altı girdiğimizden buradan round komutuna giriyoruz. Setlerde sadece bir set oluşturmak için bir de full round komutu var burada. Onu açmak için önce hangi surface'lerin arasında full round yapacağım. Bu birinci surface'imiz, surface'imiz bu. İkinci surface'e C T R L basılı tutarak seçiyorum ve full round açıldı komut olarak. Basılıydı az önce benim şeyde, o yüzden böyle gösterdi. Buna full round otomatik olarak aktif hale geldi. Bu zaman orta taraftan ne tarafı round yapacaksam tam ortayı en son seçiyorum. Seçtiğim zaman otomatik olarak orası kaçsa hiç radius değeri girmeden kendisi yapıyor. OK dediğim zaman buranın round'unu da yapmış oldum. Şimdi benim tam bu orta noktada bir deliğim olacak. Deliği hole komutuyla, komutuyla yapmak için ve daha rahat yapmak için tam benim ortaya bir tane axis yapıyorum ki o axis'ten yararlanarak referans yaparak hole komutunu kullanacağım. Axis komutuna basıyorum. Bana referans isteyecek, neye göre axis yapacaksın diye. Şu arc yayı seçiyorum. Seçtiğim zaman tam yayın merkezine bir tane axis attı. Bunu OK dediğim zaman bu axisimiz tamam. Daha kolaylık olsun diye ben her zaman axis'i seçiyorum. Seçtim şu an axis seçili ya da buradan Model tree'den axis'i seçip hole yani delik yapacağımızı belirtiyorum. Axis'in <coughs> tam merkezine bir tane delik açacağız. Ama placement hala kırmızı. Yani tam olarak belirtmedim yerini. C T R L'ye bası tutup hangi surface'te delik yapacağımı göstermek için bu surface'e bası, C T R L bası tutarak bu surface'i seçiyorum. Ve tamamen yerleşti. Placement değerindeki kırmızılık kalktı. Sadece bana çapımı girmek kalıyor. Çapım da kırkmış. Ve çizimi tamamlamış oluyoruz.
Eksiğimiz var mı? Yok. İstersek buradan analiz kısmından length, uzunluk dersem bu çizginin uzunluğunu verir bana elli olarak. Distance dersem uzaklık verecek bana şey değerlerini. Buradan da yaptığımız şeyin ne kadar doğru olduğunu analizini yapabiliriz.